Çocuklar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Daha önceki videomuzda 29 Ekim ile ilgili neler yapıyoruz diye coşkuyla kutluyoruz diye ifade etmiştik. En son şurada kalmıştık. Bu videoyu ilk başta bir soru sormuştuk. İnternetten araştırın demiştik. Orayı araştırdıktan sonra burayı izlemenizi istiyorum. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı nedeniyle okulda kutlamalar yaptık. Bu milli bayramlarımızı neden kutladığımızı öğrendik. Sonra ben ailemle birlikte tören yerindeki kutlamalara katıldım. 29 Ekim Cumhuriyet, burada iki soru var. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda siz neler yaptınız? Daha önce ifade ettik. Sınıflarımızı süsledik, panomuzu süsledik, şiirler ezberledik. Milli gün olarak kutladığımız için Cumhuriyet Bayramı'nı arkadaşlarımız görev aldı. Biz onları törende izledik, onları dinledik. Milli bayram kutlamalarında neden coşkulu oluruz? Neden? Çünkü ülkemizin, milletimizin birlik, beraberlik günleri ve ülkemizin kuruluşunun bayramları olduğu için coşkulu kutlarız. Şimdi sonuncu bayramımız 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Bu da 5. bayramımız. Son bayramımız, milli son bayramımız. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü de kutladığımız milli günlerdendir. Birkaç yıl önce 15 Temmuz günü bir grup ordumuzun ve devletimizin yönetimini ele geçirmek istedi. Bundan böyle de önce de öyleydi. Yani 15 Temmuz 2016'dan önce de her 10 yılda bir ülkemizin geliştiği, refaha kavuştuğu, yükseldiği, böyle güçlendiği dönemlerde genelde askeri darbeler olurdu. Yani sanki bir el dışarıdan ülkemizi yönetmek için karışır gibi müdahale ediyordu. Bunu da kimin vasıtasıyla? Askerimiz hiçbir zaman kötü değildir. Askerimizin içerisinde kötü niyetli olan bir grup insanlar var. Onlar bize zarar vermek istiyor. Ülkemizi ele geçirmek istiyordu. Tabii ki en son 15 Temmuz'da ülkemiz sokaklara çıktı ve buna engel oldu. Birlik ve dayanışma içinde sokaklara dökülen halkımız demokrasisine ve devletine sahip çıkarak bu hainlerin amaçlarına ulaşmasını engelledi. Herkes eminim o günleri hatırlıyordur. Anne, baba, çocuk herkes dışarı çıktı ve bu ülke bizim, Cumhuriyetin temellerinin atıldığı bu ülke bizim diye ülkemizin temellerine, cumhuriyetimize, devletimize sahip çıktı. Bizler de bu önemli günü, yıl dönümünü milli gün olarak kutlamaya başladık. 15 Temmuz 2016'dan beri bu bayram kutlanıyor. Milli Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanıyor. Törenler yapılıyor. Çünkü o günde şehitlerimiz var. Hem anma töreni hem de zafer, kurtuluş ve darbelerden kurtulma yıl dönümü olarak o günü anıyoruz. 15 Temmuz'u anıyoruz. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü de okullarımızda ve çevrenizde hangi etkinliklerle kutlanıyor demiş son sorumuz.
5. milli günümüz. Bunu da nasıl yapıyorduk? 15 Temmuz yaza denk geldiği için biz Eylül ayının ilk haftasında, ilk öğretim haftasıyla beraber bu milli günümüzü de kutluyoruz. Evet çocuklar, şimdi dersimiz konu olarak burada bitti. Burada bir etkinlik var. Bunu sizin yapmanızı istiyorum. Bir sonraki dersimizde beraber yapmaya çalışacağız. Hem tekrar mahiyetinde olur. Bu videolarımızda izlemenizi istiyorum. Hayırlı günler diliyorum.